Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, son bir hafta içinde yaklaşık 3 tane tip getirdik kümese. İki yavru bir dişi. Yavruların ikisini şöyle bir yorum videonun altında okudum. Yorumda şöyle diyor. O yavrulara 5000 TL vermedi. İşte onları zaten sana hediye edeceklerdi. Arkadaşlar evet, bir hediye sözü var. Ama o hediye sözü bugün geldi. Aslında iki yavru olarak gelecekti ama daha doğrusu hediye de demeyelim. Emanet olarak diyelim biz ona. Hediye olarak gelecekti ama biz tiplerimizi aldıktan dolayı ondan vazgeçtik. Bir tane dişimiz vardı, iki yavrumuz vardı. Dişi yumurtladığından dolayı dedik ki ona bir tane erkek getirelim. Dün Turgay'ın oradaydım. Zaten bir önceki videoda zaten göreceksiniz Turgay'ın orada olduğunu. Yani zaten izlemişsiniz şu an o videoyu büyük ihtimalle. Erkeği getirdim arkadaşlar. Emanet olarak getirdim yalnız. İki ağız yavru alıp tekrardan erkeği dişisiyle beraber Turgay'a vereceğim. Turgay da oradan bir iki ağız yavru alacak ve tekrardan dişimizi bize emanet edecek. Allah'ın izniyle. Neyse. Şimdi önce ufaktan bir kuşları bırakacağım. Biraz seyir yapacağız. Ondan sonra yeni almış olduğum tipi sizlere göstereceğim. Güzel bir erkek. Biliyorum merak ediyorsunuz. Ama önce kuşlarımızı bırakalım. Evet, şu an Emir'in elinde bir tane yavru tipimiz var. Şöyle paça takımını daha yakından inceleyememiştik.
Şu anda incelesek bir şey olmaz da çünkü hayvan tüyde.
Güzel. Şimdi bu yavru bir sonraki göstereceğim yavrudan daha ufak arkadaşlar.
Yani gelin bakabilirsiniz gene bakın. Tüy şeyde şu an.
Ama paça takımını gerçekten çok beğendim. Kafa yapısı da çok güzel.
Göğüs kesimi.
Anne babasını da görmüşümdür. Anne babaları da çok iyi. Kırmızı sarı tip de düşünüyordum ama kara benim idolümdü. Karayla Emir öyle çok bunun üzerinde çok uğraştık yani.
Ya tabii bakın bana göre tipte en tatlı olanlar sarı.
<clears throat>
Tatlılık konusunda sarılar daha çok böyle tatlı gibi duruyor. Ama kalite yok desem ben bunun en iyisini istiyorum, şu şu olsun istiyorsanız kara tiptir.
Tabii ki kara.
Bak onun yarısı şey de var. Kırmızı kafa böyle var. Onlar da çok mesela şeyler kaliteli.
Ama benim idolüm tabii ki de karalar arkadaşlar.
Kara.
Bu yavruda da gerçekten karalarda görmüş olduğunuz bütün özellikleri görebiliyorsunuz.
Şimdi belki bazılarınız tipten anlamıyor olabilir. Zaten biz de çok anlamıyoruz. O konuda şey olmasın. Soru işareti.
Yani anlamıyoruz derken
Ya anlamıyoruz dediğimiz Ah ben hiç tip bilmiyorum değil.
Tabii ki, tabii ki.
Biliyoruz neler eksik olması lazım, neler tam olması lazım biliyoruz. Belki aranızda bazıları da bunun kuyruğu neden siyah falan filan derse.
Tipten anlayan bir insan tabii ki de kuşun tüyden sonraki halini bilir.
Ya zaten bak şimdi işte anlamayanlar için de söylüyorum. Anlamayanlar için de söylüyorum. Tipler yaşı ilerledikçe beyazlaşırlar bu arada. Bunlar daha yavru. Tüye girecekler. Tüyden çıkımları falan olacak. Tüye girdikten çıktıktan sonra şu kuyruğu gördüğünüz kuyruk bembeyaz olacak. Kanatlar beyaz olacak. Şuralar beyazlayacak. Sadece kafa siyah olacak.
Göğüs kısmına kadar.
Aynen şöyle göstereyim.
Yani ideal bir kesim, bak zaten şurada görüyorsunuz kesimi.
Bakın kesimi orada. Bunlar beyazlaşacak.
Şu kesimden sonraki mevcut kısım komple siyahlamış olacak.
Bu arada tiplere şöyle bir paça bulmak gerçekten zor.
Geri kalan beyaz.
Bu paça.
Gerçekten paça yapısı çok hoşuma gitti.
Bu güvercini ön plana çeken şey paçası.
Kesinlikle tipte paça çok önemli arkadaşlar.
Bakın şimdi kardeşini de göstereceğim aynı şekilde.
Kardeşini de göstereceğiz. Emir tamam, onu yere salabilirsin.
Böyle bir paça yok onda.
Onu yere salabilirsin.
Hiç.
Şöyle yerde de ufak bir kesim.
Bu dişi mi erkek mi?
Bu büyük ihtimalle %90 ben erkek olarak bekliyorum ben bu yavruyu. Onu da dişi olarak bekliyorum.
Bakın şimdi gelin. Bakın bu daha alt seviye gibi geliyor.
Bak şimdi kuyruk beyazlamasını nereden anlayacaksınız arkadaşlar?
Bak bu tam
Bak şuraya ufak bir gösterebilir misin Emir? Bak görüyor musun?
ak düşmüş yani.
Bak çıkan kuyrukları görüyor musunuz arkadaşlar? Bak beyaz olarak çıkıyor.
Bakın şuraya da bakın ya.
Beyaz olarak çıkıyorlar artık.
Bakın.
Kanatları komple beyazlamış.
Şunu söyleyeyim. O bundan birazcık da geri kalmış.
Tabii tabii. Geri değil.
Bu da
Bu onun bir üst ağız yavrusu.
bir yumurta. Bir yumurta önü.
Tabii bir yumurta önü yani. Bir üst yavru.
Bakın bir yumurta önü olmasının sebebi de görüyor musunuz? Beyazlaşmaya başlamış. Görüyor musun?
Tabii kuş.
Kanat üstü bak.
Tabii ki. Kanatlar manatlar bak. Atan son 2 TL'ye kalmış, komple beyazlamış.
Son 2 TL kalmış.
Yalnız biz makasladık kuşlar arkadaşlar.
Bakın kafa, ona bakın, kafaya bak. Daha açık bir siyah.
Evet.
Daha açık bir siyah. Şunun siyahlığına bakın. Göğüs.
Çok güzel olacak bu yavrular, ben sana söyleyeyim.
Kuyruk zaten beyazlaşacak.
Çok güzel olacak.
Şimdi dediğim şeye gel.
Bunların zaten babalarını gördüm. Hasta oldum ben babalarını.
Bak paçaya bak bunun mesela.
Bunun da paçası çok güzel.
Ama onun paça daha daha iyi.
Tabii onunki daha iyi. O yavrunun daha güzel.
Şunu şöyle göstereyim mesela. Şimdi
Yakışıklı bir yavru. Gaga, göz.
bu dişi.
Çok iyi maşallah.
Bence de bu dişi.
Ben de öyle bekliyorum. İnşallah da öyle olur. Dişi anacı çıkar. Anaç dişi. En son erkeği çıkarırsın Emir.
Dişi bana. Sakin de böyle kuşlar yani.
Yani sakin derken gerçekten dışarıya bırakıp içeri koyduğumda çok zorlanıyor.
Şu an. İçeride sakin, dışarıda manyak.
Aynen öyle. Bu dişi arkadaşlar.
Şimdi olgun bir dişiden bahsediyoruz.
Tabii. Yani olgun derken artık yavaş yavaş tüyünü dizmiş.
Aynen. Son birkaç tane tüy kalmış. Tamamen kendi dizmesine. Bir ay sonra tamamen artık deriz bu kuş kendini dizdi.
Yani bir tüy dökümünden sonra şu siyahlıklar miyahlıklar komple atacak arkadaşlar.
Bir şu kaldı. Bir şu kaldı zaten bakın. Yok bir tane var zaten. Bak bir tane var.
Hı.
Ben şimdi bunu çeksem beyaz atar.
Daha genç bir dişi.
Bunu çektiğim dakika beyaz atacak.
Hı. Yok, çekmek yok.
Bak gelin. Gel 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 gel.
Bak kanatlar komple beyazlamış.
Bak kanat bembeyaz.
Kuyruk beyazlamış. Üst kısım artık beyazlamaya başlamış.
Şimdi gelelim göğüs kısmına.
Kafa yapısı.
Göğüs ve kafa kısmına.
Bak kafa kısmı, göğsü artık görüyorsunuz. Maşallah sana. Çok güzel bir dişi maşallah. Allah'ın izniyle getirdiğim erkek anne babasını bir gör. Aslında <laughs> hasta kalırdım. Ben isterdim senin de orada olmanı da Emir. Zaten Turgay'ın tiplerini arkadaşlar
Ben biliyorum zaten az çok da gitmiş.
izleyip gördünüz yani. Hepiniz gördünüz. Gerçekten
Ben kaç kez gittim oraya? 2 kez gittim.
gerçekten karaları çok güzel.
Bırakıyorum.
Bırak. Karaları çok güzel. Bakın şöyle bir yakından çekeyim şunları. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Dişi görüyor musun bak?
Ya zaten biz söz vermiştik diş hakkında.
Allah nazardan saklasın inşallah.
Bir ağız yavru alacağız. Büyüttükten sonra dişi yok.
Emanet olarak, emanet şu an erkeği de bende emanet, bu dişi de giderse emanet olarak gidecek arkadaşlar.
Şu an gelen yani şu an
Biz öyle birbirimizle anlaştık.
erkeğimiz adını birazdan göstereceğim onu da sizlere detaylı bir şekilde. Biz dedik erkeği ver, bir ağız yavru alalım. Biraz yavru alalım. Veririz sana tekrardan aynı şekilde. Biraz yavru aldıktan büyüttükten sonra aynı şekilde bu hale geldi mi zaten direkt dişiyle erkekle birlikte vereceğiz. Tekrar onda kalacak.
Aynen öyle.
Onun da ayrı bir şekilde söz var zaten. Dedi ki ben de burada yavru alırsam bir tanesi söz senin dedi zaten.
Tabii tabii anlaştık. Ama yok biz onunla farklı anlaştık Emir.
Kendi söyledi. Tamam biz erkeği almadan önce demiştik.
Biz dedik ki ben dün akşam ben onunla anlaşmam şu şekilde oldu.
Aynen. Erkeği almadan önce siz artık ondan sonra ne konuş?
Bana dedi ki iki ağız yavru al.
Tamam.
Sonra dişiyle erkeği ikisini bana ver. Ben bir ağız yavru alayım sonra dişini geri al.
Tamam.
Tamam dedi. Bu şekilde anlaştık biz onunla.
Yani fark etmez.
Anladın? Ha, benim dişime bir şey olursa 2000 TL verecek.
Şu zamana bile.
Onun erkeğine bir şey olursa 2000 TL vereceğim. Böyle bir anlaşmamız da var.
Yani tabii öyle.
Onu da söyleyeyim. Evet.
Kimsenin kuşu nasıl durduk yere şey olmaz.
Şimdi bazı arkadaşlar işte arkadaşlar bak siz tipleri biraz tipte 400-500 liralık tipte var. 2000 TL'lik 2000 TL'lik de var, 3000 TL'lik de var, 4000 de 5000 de 6000 de.
Ya 100 liralık de var şimdi Allah aşkına.
Şimdi Turgay bir çift kara tipe ne istiyor biliyor musunuz?
10 bin lira kadar da var.
7000 TL istiyor. Bak 7000 TL istiyor bir çift kara tipe.
Yani şimdi
Şu an damarını bu kümese koyacağım zaten.
biz bu dişi getirmeden önce zaten sadece fotoğrafını attık. Yani detaylı hiçbir şekilde göstermedik.
Aynen. Tabii tabii tabii.
Bize zaten teklifini verdi.
Tabii.
Eğer verirsen bu para bende var, vereyim sana.
Ama ben tabii ki de aldığım kişiye söz verdim. Dedim ki kimseye vermeyeceğim. Satılık olarak satmayacağım yani ben bu kuşu. Kümesimde kalacak, yavru alacağım. O şekilde zaten ben adamdan aldım.
Ya amcam da videonun başlarında söyledi zaten.
Emir.
Bu yavrular Turgay abinin dedi. Zaten biliyoruz, hepimiz de biliyoruz onun bize sözü olduğunu. Bize dedi ki söz niyetine bize buna ver.
Aynen.
Bunu ver, biz yavru alalım sana tekrar kuşunu vereceğiz.
Tabii ki.
Çünkü yavrusu yoktu. Hiçbir şekilde yavru alamıyordu.
Tabii.
Bizim için zaten bir çifte yavru yaptı yumurta.
Ya attı da işte olmadı ha. Nasip olmadı.
Hatta onun dışında gel dedi sana bir çifte yumurta vereyim. Çünkü büyütemiyordu.
Yumurtalar oradaydı. Hatta bir tanesi de doluydu, ben almadım.
Yumurtalar orada gene şey. Aynı gel al der, gider alırız. Ama biz yumurta demiyoruz. Yavru versin bize.
Tabii.
Büyütelim, uçuralım.
Aynen.
Ha, yavru gelse uçururuz. Bunları ilk tiplerimizdir diye uçurmayacağız. Yavru alacağız bunlardan da.
Biz de bizim gayemiz şu an bunları çoğaltıp uçurmak.
Bunları damızlığa çekeceğiz.
Emir kutuyu getir. Kuşu bir çıkaralım. Evet sevgili dostlarım. Şu an kuşumuz kutunun içinde duruyor.
Bak bak bak. Tip olduğuna kadar belli bak, susmuyor. Yabani ya, yabani.
Yavaş yavaş istiyorsan çıkarabilirsin Emir. Şu eşekler bak Kur'an'ın altına girdi. Onları da oradan çıkar. Hepsini bir araya getir. Yan yana bir hepsini görelim.
Çıkartıyorum.
Çıkar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Daha genç bir kuş arkadaşlar. Zaten farkındaysanız son teleğini bile daha atmamış. Ama kızgın bir erkek. Allah'ın izniyle çok güzel yavrular gelecek altından.
Bak aynı şekilde bunda da geçerli. Bakın bir tel siyahlar.
Tabii ki. Daha var abi. Daha var. Daha var.
Bir tel
Hadi bakalım.
göğüs kısmını falan da gösteriyorum.
Daha olacak. Daha bu yavru kızması. Daha bir sürü şey var yani. Evet arkadaşlar. Kümesimizde şu an 4 tane kara tip bulunuyor. Farkındaysanız. Gelen erkek şu. Dişimiz bu. Yavrularımız bu ikisi.
Ya istesek uçururuz ama kıyamıyoruz yani gerçekten.
Hayır. Uçurmaya hiç gerek yok. Kendi yavrularımız oldu mu uçururuz. Ama şu an gerçekten bunları uçurursak Emir, şimdi yavrular da yerinde uçmuş, dişi de yerinde uçmuş, erkek de yerinde uçmuş.
Bu arada tipler de çok güzel uçuyor. Acayip güzel uçuyor.
Uçurduğun dakika yalan edersin. Hiç gerek yok. Bu yüzden makasladım. Her iki çiftten de yavru alacağım. Yavru aldıktan sonra yavrularını bol kepçeden uçururuz abi. Anladın? Bölümümüze katarız, uçururuz. Şimdi bizim gayemiz bölümümüzde kendi yavru çarşılarımız olsun, kendi yavru postalarımız olsun, kendi yavru tiplerimiz olsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim kendi tiplerimiz gözlerinin etrafı siyah. 12 kırmızı.
Bunlar bak yavrular da aynı onun gibi, gördün mü?
Hayır bak yavrular da kırmızı. Şey siyah.
O dişidir, o erkek olduğundan dolayı. Anladın?
Bunların hepsi dişi.
Bunlar daha yavrudur. Bir kendilerini yapsınlar hayvanlar oğlum. Daha hayvanlar kendilerini yapmamışlar, ciciktir. Anladın? Sevgili dostlarım. Şöyle ufaktan böyle yakın hepsini böyle çekmek istedim sizlere. Ve yavaş yavaş artık videoyu sonlandıracağım.
Efendim.
Hakkınızı helal edin. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.